Evet, bugünkü konumuz pozitif psikolojinin altındaki PERMA modelinin içine biraz girip bakacağız. Birazcık daha onu e, açacağız size ne demek olduğu ile ilgili ve ufak ufak her birinden sonra da size minik minik ödevler vereceğim. O yüzden isterseniz arada videoyu böyle durdurup böyle düşünmeniz, not almanız gerekirse lütfen yapın. Şimdi öncelikli olarak çok minik bir intro. Pozitif psikoloji derken neyi kastediyoruz? Ee, psikolojinin altındaki en böyle daha bebek olan akımlardan bir tanesi, en yeni akımlardan bir tanesi Martin Seligman'ın ortaya koyduğu ve özünde de diyor ki e, ne çalışmıyor ve ne bozuğa odağımızı koyup oraya bakmaktansa ne var, güçlü olan taraflarım ne, ne çalışıyor, kaldıraç olarak benim kullanabileceğim ve hayatıma devam ederken bir güç olarak yanıma alabileceğim taraflar ne? Bunlara odağımızı koyup bunlara bakmamız bizim kendi well-being'imiz için, yani zindeliğimiz, iyi olma halimiz için daha önemlidir diyor ve işin bu tarafını çalışıyor. Elbette ki işlevsiz olan ve sizin hayatınızı devam ettirmede özellikle e, bir şekilde ayağınıza dolanan taraflar varsa bunları dönüp hani tamir etmekse veya tedavi almaksa e, çok önemli, yapılması gereken bir şey. Ama her şeye bu gözle bakmamamız gerektiğinden bahseden bir akım pozitif psikoloji. Peki PERMA ne o zaman? Bu pozitif psikolojinin altındaki ana modellerden bir tanesi. Ve diyor ki Martin Seligman bunu ortaya koyarken bu beş unsur, yani PERMA beş tane farklı unsurun baş harflerinden oluşan bir kelime. Ee, bu beş unsuru hayatınızda daha fazla yaşarsanız, daha fazla katarsanız, daha bilinçli olarak onlarla hemhal olursanız o zaman o well-being dediğimiz zindeliğinizin, iyi olma halinizin de arttığından bahsediyor. Şimdi bunlardan birincisi pozitifduygular. Biraz onunla başlayalım isterseniz. Ee, etrafınızda vardır mutlaka, her ne olursa olsun, hayat şartları ne kadar zorlu olursa olsun, her şeyin içinde yine de böyle bir gülecek, e, belki minnet duyacak, daha olumlu yaklaşabilen, bakış açıları böyle olan insanlar. Yani dolayısıyla ben bunlardan biri değilim, ne yapabilirim diye bir tarafa söküp atmıyoruz. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki işin sadece yüzde ellilik kısmı e, genetik olarak, kalıtımsal olarak geliyor. Yani o gördüğümüz, belki imrendiğimiz her ne olursa olsun iç, işin içinde çok doğalından, kendiliğinden olumlu bir şey görebilenler, evet var, kabul ediyoruz. Güzel de bir özellik ama işin sadece yüzde ellisi bu taraftan geliyor. Yani geri kalan yüzde ellisi dolayısıyla öğrenilebiliyor ve geliştirilebiliyor. Ee, pozitifduygular ne diye bakarsanız da nispeten şunları adlandırıyor. Ee, hani daha sizi hissettiğiniz zaman, o, onun deneyimi içinde olduğunuz zaman yukarı doğru taşıyan ve ruh halinizi olumlu etkileyen duygular. Normal şartlarda ben şahsen olumlu ve olumsuz duygu olarak adlandırmayı da çok sevmiyorum. Çünkü duygu duygudur, bir enerjidir ve o an içinizde o onunlaysanız mutlaka temas etmeniz ve bakmanız gerekir. Kaçtığınız ve görmezden geldiğiniz zaman yok olmaz.
Ee, ancak adını koyup temas ettikten sonra da peki e, bununla ne yapacağım? Yani bu duyguyla kalmak, devam etmek mi yoksa regüle etmek mi dediğimiz başka da bir konu var. Yani duygu regülasyonu dediğimizde bir şey var. Velhasıl pozitif duygulardan kastettiği de aşağı yukarı şunlar, birkaç örnek vermem gerekirse size. İşte sevgi dolu hissetmek, mutlu olmak, dingin olmak, huzurlu olmak, barışçıl olmak, neşeli olmak, heyecanlı, gururlu, şükran dolu, minnet duymak, tatmin olmak, ilham, motive olmak gibi duygular. Bunları hayatımıza daha fazla kattığımız ve daha çok deneyimlediğimiz zaman diyor ki sizin o halinizde, olma halinizde de olumlu bir etkisi var. Sizi yukarı taşıyan birer kaldıraç bunlar. Dolayısıyla küçük bir şimdi kendinize bakma zamanı. Şöyle bir durun, bir aynayla sanki dışarıdan görün hayatınızda şu anda. Ee, bu duygular ne kadar haşır neşirsiniz, ne kadar mevcutlar? Ee, ne kadar yaşıyorsunuz? En son ne zaman bu duygulardan bir veya birkaçını yaşadınız? Çünkü gün içerisinde yüzlerce farklı duygu içerisinde savrulup gidiyoruz. Yapılan araştırmalar da bunu ortaya çıkartıyor zaten. Bunların içerisindeki peki daha ağırlık hangilerinde? Pozitif duyguların varlığı ne kadar? Ve de bunlar içinde daha fazla yaşamak istedikleriniz hangileri? Daha çok hayatınıza katmak istedikleriniz hangileri? Onu da hayatınıza katmak için ilk atabileceğiniz adım acaba ne olabilir? Geldik PERMA'nın E'sine. İkincisi engagement kelimesinden geliyor. Yani bir şeye tam angaje olmak diye çevrilebilir belki ama ben o çok sevmiyorum o tercümesini. Daha çok o akışta olmak anlamında, bir şeyin akışında olmak. Ve diyor ki hayatınızda öyle aktiviteler olmalı ki yaptığınızda, onun içerisinde olduğunuzda neredeyim, kaç saat geçmiş, nasıl bir ortamdayım, ne olmuş, bütün bunların sanki böyle buharlaşıp atmosfere karıştığı ve yaptığınız aktiviteyle bir bir olduğunuz, tek olduğunuz şeyler olsun mutlaka hayatınızda. Yine birkaç örnek. Herkes için değişebilir bu arada, sadece örnek ama birisi için mesela yemek yapmak, hani mutfağa girip bir şeyler yaratmak, bir şeyler ortaya çıkarmak, farklı tarifler denemek, içine değişik baharatlar atmak öyle bir akış getirir ki kaç saattir oradayım, ne yaptım, neleri kullandım, kim girdi çıktı o sırada eve, fark etmedim bile. üç saattir bunun başındaymışım.
Bir başkası için bu spor olabilir. Sporda yaptığınız zaman. Bir başkası için belki bir kitap okumak olabilir. Bir başkası için aynen burada YouTube'da kendi ilgi alanında olan videoları seyretmek olabilir. Kaç saattir ben buradaydım ve ne oldu? Farkında değilim. Öyle bir akış içerisindeymişim ki işte o engagement dediği bir şeye full akışında olmak, onunla angaje olmak dediği bu. Böyle aktivitelerin hayatınızda olması yine sizin well-being'iniz için sizi yukarı taşıyacak bir başka faktör, E'si. Yine içeri bakma zamanı. Şöyle bir bakın bakalım hayatınızda sizin bunlardan var mı? Hangileri var? Nasıl bir etki sağlıyor size? O anda olduğunuzda nasıl bir sizsiniz? Ne sağlıyor? Ve yoksa da bunu bir şekilde o akışın içerisinde kaybolduğunuz, zamanın, mekanın nasıl geçtiğini anlamadığınız neler olabilir acaba? Evet, R neymiş bakalım? R de relations'dan geliyor. Yani hayatınızdaki ilişkiler, içinde bulunduğunuz ilişkiler. Ve tabii ki konumuz well-being olduğuna göre, yani daha olumlu bir hayat yaşamak olduğuna göre, pozitif psikoloji olduğuna göre hayatınızdaki ilişkilerden olumlu olanlar. Yani sizi güçlü kılan, sizi kendinizle olduğu gibi kabul eden, yargılamayan, içinden o, o kişiyle o ilişki içerisinde olduğunuz zaman kendinizi iyi hissettiğiniz, belki geliştiğiniz, birbirinizi geliştirdiğiniz ve yukarı çektiğiniz ilişkilerin olması gerektiğinden bahsediyor hayatınızda. Bu birebir ilişkilerde olabilir, bir grupla da olabilir ama bir şekilde bu ilişkilerden hayatınızda olması gerekiyor. Bakın bakalım, aklınıza gelen böyle birkaç tane ilişki. Güçlü olduğunu bildiğiniz, içinde bolca e, kabulün olduğu, yargının olmadığı, birbirinizi her şeklinizle bildiğiniz, tuttuğunuz, iyi günde kötü günde dediğimiz, her halinizle onun yanında var olabildiğiniz, en kırılgan ve incinebilen taraflarınızla da, en güçlü taraflarınızla da kendinizi küçültmek, indirgemek zorunda hissetmediğiniz ilişkiler. Neler ve kimler? Ve sonra da o ilişkilere bir bakın. Ne olmuş da bunlar sizin için o güçlü ilişki olmuş? Size olumlu etki eden, yanınızda olmasını istediğiniz, hayatınızda devam etmesini istediğiniz yararlı ilişkiler dediğimiz ilişkilere dönüşmüş. Bu süreçte siz ne katmışsınız, o ne katmış, o ilişki neye benziyor ve neye dönüşmüş? Çünkü bir ilişki de bu haline bir günde gelmiyor biliyorsunuz. Onun içinde de bir takım e, bir sihir var onu o hale getiren. Sıra geldi M'ye. Bakalım M neymiş? E, İngilizcesi meaning and purpose ve buna son dönemde bir de matter'ı ekledi. E, kendisi Martin Seligman. Ve şunu kastediyor. Yani meaning anlam, purpose amaç, matter da önem teşkil etmek.
Yaptığınız şey, yaptığınız iş, hayattaki varoluş şekliniz, varoluş amacınız bir anlamı olmalı, bir amacınız olmalı, bir şeye hizmet etmeli ve bu sizden daha büyük bir şey olmalı. Daha toplumsal da boyutta, daha bütüne hizmet eden bir şeyler yapıyor olmanız ve bunun anlamlı olması gerektiğinden bahsediyor. Ve de matters, yani bu bir önem teşkil etmesinden bahsediyor. Her ne varsa hayatınızda böyle olan, bu yaptığınız işle olabilir, dışında bir şey olabilir, ilişkilerinizde olabilir ama birilerine dokunduğunuz, bir katkı sağladığınız, hayatın daha büyük bir yerine dokunduğunuz bir şeylerin olması gerektiğini söylüyor. Ee, ve aynı zamanda da yani yaptığım çok anlamlı bir şeyler olması, bir amaca bunun hizmet etmesi ve önem teşkil etmesi artı yine o well-being'inizin, iyi olma halinize katkı sağlayacak olan bir başka unsur da her ne yapıyorsanız onun içindeki anlamı, büyük resme hizmet eden yerini ve halini bulmanız. Bu da var. Çok küçük gözüken, ne işe yarıyor ki bu dediğiniz şeyin içinde bile esasında bütüne ve büyüye hizmet eden ne var? Bunun içindeki anlamlı olan ne? Bunu bulmanız çok önemli. Bunu da bulmanız çok kıymetli. Ne önem? Bundaki önemli olan ne? Bunda hizmet eden ne var özellikle? O yüzden şimdi de şuna bakıyorsunuz. Şu an yine hayatınızda ufak bir e, değerlendirme zamanı. Kendinizden daha büyük olan böyle hizmet ettiğiniz, daha büyük bir amaca. Şu an çok net gözükmese bile durup baktığınızda neler var? Kendi alanınızın dışında da o bütüne hizmet eden neler var? Daha anlam bulduğunuz içinde bir amaç teşkil eden ve önemsediğiniz. Aynı zamanda da bir de size challenge, daha ufak gözüken yaptığınız bir şeyin içindeki anlamı da bir bulun istiyorum. Mesela ben şu anda bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu çekmekte benden daha büyük olan anlam ve amaç ve bunu önemli kılan şey, her kim dinleyecekse belki onun hayatında yüzde ikilik, beşlik, onluk, doksan beşlik bilmiyorum. Belki bir dönüşüm, bir değişim, bir farkındalık yaratacak. Belki bazısının kulağına küçücük bir kar suyu kaçıracak ama o kar suyu sonra karşısına çıktığı bir şeyde aklına geldiğinde kocaman bir etki yaratacak. Bunu bu taraftan bağlandığım zaman ben işte gecenin bir vakti de olsa oturuyorum, bu videoyu çekiyorum. Çünkü benden daha büyük bir şeye hizmet edecek. Belki milyonlara, belki iki kişiye sadece ama hiç önemli değil. Çünkü bu suya attığınız ufak bir taşla çıkan küçük küçük halkaların büyümesi, genişlemesi ve başka taraflara da saçılıp savrulması gibi bir şey. Her birimiz birine dokunacağız ve o daha büyük resimde çok daha büyük bir şeye hizmet edecek.
Siz de bakın bakalım. Sizin hayatınızda bunlardan kaç tane var, neler var, neler yok, neleri daha fazla getirebilirsiniz. Ve geldik sonuncuya, biliyorsunuz PERMA'nın A'sına. Bu da Achievement, Accomplishment and Mastery'den geliyor. Yani Türkçesine e, bir şeyi ortaya koymak, sonuçlandırmak, sonuç almak, bitirmek demek. Diyor ki ya da burada e, bir şeyleri tamamladığınız zaman hayatınızda, bu küçük de olabilir, büyük de olabilir, koskoca bir proje de olabilir veya yapma, yapılacaklar listenizdeki küçük bir e, madde de olabilir. Ama bir şeyi tamamladığınız ve sonuçlandırdığınız zaman bunun sizin o a, iyi olma halinize olan etkisi çok büyük. Ee, özellikle de burada bir araştırmadan bahsediyor. Benim de çok ilgimi çekmiş olan bir araştırma. Şuna bakıyorlar. Ee, öz disiplin ve azimle I Q'su yüksek olanları kontrol ediyorlar. Yani öz disiplin ve azmi, yılmazlığı, yola devam etmesi, düştüğü yerden kalkıp devam eden özellikleri gösteren güçlü taraflarında bunlar olan insanlarla I Q'su yüksek olan insanları e, hayattaki başarılarıyla bir e, araştırma yapıyorlar. Ve ortaya çıkan sonuç şu. Öz disiplin, azim, o yılmazlık dediğimiz özelliklere sahip olan insanlar yüksek I Q'lulardan çok daha fazla başarılı oluyorlar. Yani o bir şeyleri bitirme, sonuçlandırma, o disiplinle devam edebilme yola, disiplinle kendini tutabilme ve bırakmama, e, hayattaki başarınızın da, hayattaki iyi olma halinizin de üstünde olumlu bir etkisi oluyor. Evet, PERMA bu. Birazcık uzun oldu bu seferki video ama doğaldır. Size koca bir modeli anlatmaya çalıştım sonuçta. Dilim döndüğünce. Umarım fayda sağlamışsınızdır. Eğer ki fayda sağladıysanız ve başkalarının da önüne düşmesini, onların da bunları öğrenmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Çünkü YouTube'un algoritması böyle işliyormuş efendim. Ee, ne kadar çok beğeni o kadar çok kişiye ulaşıyor. Eğer yorumlarda özellikle bahsetmemi istediğiniz konular varsa, merak ettiğiniz, değinmemi istediğiniz, yine bilgim dahilinde olduğu takdirde seve seve büyük bir zevkle anlatırım. Çünkü interaktif olmasını ben de tercih ederim. Neyi öğrenmek istiyorsunuz, ne ilginizi çekiyor? Lütfen bunu da yorumlara yazın. Ve tabii ki bu kanalıma abone olmayı unutmayın ki yeni bir video çıktığı zaman haberdar olun. Unutmayın, anlamlı bir şey yapmak önemli. Hem kendiniz için hem de içinde bulunduğunuz büyük sisteme hizmet edecek, fayda sağlayacak bir şeyler yapmak için hepimiz buradayız. Bu videolarda esas da bunun için sadece bir araç. Mümkün olduğu kadar çok kişiye ulaşsın isterim.